Ama kalan maçlarda neler olur, neler yaşanır bunu maç maç göreceğiz.
Yani şimdi Galatasaray kalan dört maçını berabere bitirir. Beşiktaş kalan maçlarını kazanırsa Beşiktaş Galatasaray'ın puan cetvelinde üstünde yer alabiliyor mesela. Yani şampiyonlukta en az şansı olan Beşiktaş penceresinden bakılırsa. Ama Galatasaray'ın içeride oynayacağı Sivas maçı ve bu haftaki İstanbul deplasmanındaki maçında yani çok ağır favori olduğu malum. Bu motivasyonla Galatasaray'ın buradan puan kaybetmesi çok büyük sürpriz olur. Ee, Ankara Gücü deplasmanı zor geçeceğini düşündüğüm bir deplasman. Ee, kuvvetle muhtemel tüm Galatasaraylılar Fenerbahçe maçına şampiyon çıkmak isteyecektir. Ha, o zaman gündemimiz ne olur? O zaman gündemimiz Fenerbahçe şampiyon Galatasaray'ı tebrik edecek mi, alkışlayacak mı? Saha içinde ne yaşanacak? Onları konuşuyor oluruz bu maçın öncesindeki programda. Maçın sonrasındaki programda da olduysa ya da olmadıysa e, gene ona göre değerlendirmeler yaparız. Ama eğer Galatasaray şampiyonluğunu ilan etmeden bu maça çıkıyorsa o zaman e, işte bayağı bir ülkedeki bütün siyasi gelişmeler falan da anlamını yitirip birkaç gün boyunca çok ağır futbol ve o maç konuşulur. Ee, öyle bir maç aslında e, her ülkede e, hasretle beklenen tipte bir maçtır. Ama bizim ülkemiz öyle bir maçı kaldırabilir mi? Bizim ülkemiz öyle bir gerilime e, ne kadar katlanabilir? Bütün bir sezon boyunca sezonun en önemsiz, en saçma sapan haftalarında bile çok tuhaf gerilimler yaşatan bir şey futbol bize. E, ben hani Galatasaray'ın çok kuvvetle muhtemel e, Fenerbahçe maçına kadar puan kaybetmeyeceği kanaatindeyim. Ama e, futbol bu, belli olmaz. İstanbulspor <clears throat> gerçekten elindeki imkanla, elindeki kadroyla çok iyi futbol oynayan bir takım. Her şeyi yapabilecek güçte. E, Sivas hakeza öyle. E, Rıza Çalımbay gibi bir hoca, işte Max Gradel gibi futbolcusu olan bir takımdan bahsediyoruz. Yani çok önemli oyuncular da var kadrosunda ama geniş bir kadro değil, derinlikli bir kadro değil. Biraz da yorgun bir takım. E, onlar da bir ara bir korku yaşadılar. E, ama Ankara Gücü'nü ayırıyorum. Bu üç maç içinde bence en zorlusu Ankara Gücü maçı olacak.
Onlar da çünkü Tolunay Kafkas'ta farklı bir hava yakaladılar ve Ankara deplasmanı her takım için zordur.
Evet, işte yeni teknik direktör, tabii Tolunay Hoca gibi deneyimli ve nitelikli, kaliteli bir teknik adam olunca da hemen farkını hissettirdi. Yeni olduğu için, yani bundan öncekiler alınmasın bu sözlerime. Hani nitelikli, kaliteli derken hani onlar değil de anlamında söylemiyorum. Aynı şekilde her nitelikli, kaliteli, iyi niyetli, kalibresi yüksek her hoca gittiği yeni takıma işler <clears throat> her ne sebeple olursa olsun kötü giderken olumlu bir ivme katar. E, Tolunay Hoca da tabii ki bunu yaptı. En azından E, derli toplu, ne oynadığını bilen ve göze hoş gelen bir takım oldu Ankaragücü. E, ve Galatasaray-Fenerbahçe maçı. Ha diyeceksiniz ki Galatasaray şampiyonluğunu ilan etse ne olacak? İnanın e, belki bir şampiyonluk maçı, iki takımın da şampiyonluk şansının olduğu bir maç kadar olmaz ama yine de Türkiye'nin en önemli gündem maddesi o maç olur.
Derbi derbidir. Ee, kıran kırana bir yarış diyoruz. Geçmişte haftalar öncesinden ilan edilen şampiyonluklar vardı ama son iki yüz sezondur <clears throat> Süper Lig'de artık son haftalara taşınıyor bu yarış. Bu sezonda öyle oldu.
Şimdi e, tabii Fenerbahçe <clears throat> beklediği bir tek maç var bana göre. Galatasaray maçı. Ama bu Galatasaray maçını da beklerken de e, hesaplarda, kafalarda hep şu var. Fenerbahçe'nin bu sezonun hesabını kesebileceği bir maç olacak. Ama ondan sonra da tabii Türkiye Kupası'nı alması, Türkiye Kupası'nı aldıktan sonra da Galatasaray maçına hangi e, apoletlerle veyahut da ne şekilde çıkacağını Galatasaray maçının neticesi belirleyecek. Çünkü ya şampiyon olan bir takımı yeneceksin, ondan sonra da şampiyonluk kupasını alırken de alkışlayacak mısın, alkışlamayacak mısın? Serkan'ın da dediği gibi ona bakacağız. Veyahut da sen o maça matematik olarak senin e, oradaki <coughs> Galatasaray maçından sonra şampiyon olacaksan da o senenin hesabını zaten kremalı bir şekilde kesmiş olursun. Ama akabinde de tabii e, o maçlara gelene kadar da oynanacak olan maçlar var. Hı hı. Özellikle de Galatasaray'ın puan kaybetmesi gerekiyor. Serkan da gayet güzel açıkladı onları. Puan kaybedeceği maçlar olabilir ama Fenerbahçe'nin de Galatasaray puan kaybederken Fenerbahçe'nin kazanması lazım. Aynen o maça girebilecek yarıştaki o maça en son hesabı kesecek puanlarda olması gerekiyor. Bundan evvelki haftalarda hep gördük. Fenerbahçe'nin e, tepside getirilen şampiyonluk e, provesini e, Fenerbahçe elleriyle tekrar Galatasaray'a iade etti. Dolayısıyla da Fenerbahçe'nin bugün e, Jorge Jesus'la bugüne kadar müthiş bir krediyle geldi bu, bu akşam e, bugüne kadar. Ve bu süre içerisinde de Jorge Jesus bir tane derbi kazanmadı. dokuz puan e, rakiplerinin dışındaki a, a, düşme potasındaki e, oynadığı rakiplere hepsine e, puan kaybetti. Ve bu e, aşamada baktığınız zaman da e, bu kadar kayıplarla sen şampiyonluk yarışında hala varsın ve de hala da kredi görüyorsun. Bu önemli. E, şimdi şöyle bir hafızalarımızı zorlarsak eğer biz bu kredileri bir teknik adama, bir Türk teknik adama verir miydik?
Hı hı.
Bu kadar içeride mağlubiyetler, travmalar, Galatasaray, Beşiktaş maçları, içerideki puan kayıplarına baktığımız zaman ne kadar Türk teknik adamlarla geçmişe baktığınız zaman şu dört beş sene içerisinde el sıkışarak ayrıldığı dönemler olmuş.
Hemen bir örnek vereyim hocam. Aykut Kocaman sezonun en çok gol atan takım Fenerbahçe'ydi.
Evet.
Çok pas yapan e, Deyim yerine ise hevessiz, coşkusuz futbol oynatıyor diye eleştirildi bu ülkede.
Zaten e,
Az gol atıyor diye ki sezonu gol rekoru ondaydı aslında.
yani yüzde yüz haklısın. E, ben onun biraz daha ilerisine gideyim. Sadece Aykut Kocaman değil. Aykut Kocaman'dan sonraki yanlışlardan başka bir tanesi de Emre ile son maçta Sivas'la Emre Hoca ile Sivas'ı yenemediği için şampiyon olamaması. Belki de Emre Hoca ile devam etseydi tanınan, tanınmış olduğu takımla daha farklı bir ivme kazanan bir Fenerbahçe olabilirdi. Sen öyle söylediğin diye onun üzerinden hı hı. devam edeyim o zaman.
Doğru hocam.
İsmail Kartal'la keza o şekilde e, gene bir başarılı sezon geçirdikten sonra İsmail Kartal'la e, gene e, el sıkışması, vedalaşılması. E, bu da tabii e, bu, bu zamana kadar gelen süreçlerden e, en önemlileri diye düşünüyorum açıkçası. E, puan itibariyle evet arkadan gelen bir Beşiktaş var gibi gözüküyor ama Fenerbahçe'yle de e, sırt sırtalar adeta. E, Beşiktaş'a baktığımız zaman da bu üç tane şampiyonluk yarışındaki takımların içerisinde oyun gücü olarak da bana en çok keyif veren takım Beşiktaş. E, iki takımın da Galatasaray ve Beşiktaş'ın da e, oyun gücü, oyun yapıları, sahadaki disiplinine baktığınız zaman da Fenerbahçe'den e, dengeleri daha oturmuş, daha güçlü bir takım hep iması veriyor. Ben Galatasaray'da Okan Buruk'la sezon başından beri kadroyu e, mü- müthiş bir şekilde dizayn edip e, buralara kadar getirip artık bir beş puan bir fark açarak e, son haftalara girmesinin çok büyük bir başarı olduğunu görüyorum. Şenol Hoca'nın geldikten sonra aşağı yukarı e, son on maçta hiç yenilmemesi, e, geldiği süreden beri iki mağlubiyet alması e, ve puanları toplaması, yarışın içine girmesi bir teknik adam başarısı olduğunu görüyorum. İki takımın da teknik adamlarının kendi oyuncularına ellerinin değdiğini, performanslarının arttığını ve takım oyunlarının da müthiş bir e, yükseltisini görüyoruz. Yani üç tane takım, yani Fenerbahçe'ye göre baktığımızda iki takımın da e, form grafikleri, özellikle de son haftalarda Şenol Hoca'nın Beşiktaş'ıyla e, bir, bir adım daha öne geçtiğini düşünüyorum.
Ee, son haftalar her zaman zordur. Teknik adamlar için de zordur değil mi? O haftaları başka oynamak lazım. O stresi kaldırabilecek belki oyuncuları seçmek lazım. Ama hocalar da şu bizim sık sık ekrana gelen tabloya bakıp ona göre bir e, strateji belirliyorlardır mutlaka.
Tabii.
Okan Hoca için de, Jesus için de, Şenol Hoca için de zor.
Ben kimsenin yani Galatasaray haricindeki takımların ne bir adım ne on adım öne geriye gittiğini düşünmüyorum. Ligin bittiğini düşünüyorum ben. Başakşehir maçıyla Galatasaray futbolda hiçbir şey garantisi yok deriz. Matematiksel olarak şampiyon o, işte olduğun zaman da o zaman ilan edilir. Ben e, bizim pazartesi akşamı takım oyunu yoktu. C D A'ya haber bültenine bağlandım e, saat yedide.
Hı hı.
Dedim ki Galatasaray'ın bu sezon oynayacağı en anlamlı, en önemli maç bu. Şampiyonluk maçından beri önemli olduğunu düşünüyorum dedim. Hatta bunu foto maçta, e, ertesi günkü yazımda da böyle şekilde çıktı. E, Galatasaray geri sayıma başlamıştır. Bir haftası baydır. dört, üç, iki, bir. Bu şampiyonluk ne zaman gelecek? E, herhalde o gün işte tur atılacak resmi olarak. Galatasaray bana göre e, Başakşehir'i yenerek şampiyon olmuştur. Yani bazı kritik maçlar vardır hep. Şimdi Galatasaray'ın hikayesi şampiyon olduğunda yazılır işte. Birinci hafta Antalya deplasmanında işte son uzatmalarda Gomis gol attı. O maç denir. Arkasından işte Okan Hoca gidecek, kötü gidiyor, işler ne olacak edecek. Tam Dünya Kupası arası çok önemli Beşiktaş galibiyeti. Arkasından Başakşehir'i farklı yenmesi diyebilirsin.
Kırılma anları.
Arkasından gidip Kadıköy'de doksan dakika çok iyi oynayıp farklı kazanıp e, iyi futbolla da e, oradan ayrılmak diyebilirsin. Aynı şekilde Mitchell'ın golünü diyebilirsin Adana Demirspor maçında. Yani birçok şey sayılacak bu hikayede Galatasaray adına. Bana göre ama en önemli maç Galatasaray'ın e, Başakşehir maçı. Fenerbahçe'nin e, Giresun'da berabere kalmasından sonra e, aldığı galibiyet. Bana göre e, yani onun konumunu e, çok daha rahat artık şampiyon, şampiyon değil de şampiyonluk telaffuz edileceği bir duruma getirdiğini düşünüyorum. Bana göre futbol kamuoyunda da herkes daha dikkatli, kontrollü. Yani bir şekilde işte şampiyon olamasa Galatasaray, bak işte bunu demiştim vesaire. Bunlar hep konuşulur, yazılıp çizilir, görsel medyada yer alır. Ama ben Galatasaray'ın buraya kadar getirdiği bir yarışı bu saatten sonra beş puan fark, ikili avaraj altı puan. Yani çok ciddi bir kredi buradan vereceğini ben düşünmüyorum. Yani bundan sonra Fenerbahçe olsun Beşiktaş eğer bu yani lig bittiğinde şampiyon olursa bunu başaran bana göre Galatasaray olur. Yani bu kulüplerden daha fazla. Ben Galatasaray'ın dediğim gibi yani artık bu saatten sonra bu şampiyonluğu vereceğini düşünmüyorum. Galatasaray takımı zaten son haftalardaki bir tek baktığımızda Karagümrük maçında birazcık işte sıkıntı yaşadı. O da oyun olarak yani Icardi penaltı yazsaydı şu anda biz artık tamamen ligin bittiğini, yedi puanlık farkı falan sekiz puan işte avarajla beraber bunu konuşuyorduk. Ben Fenerbahçe'nin de ben mesela Ali Bey'in özellikle bu ara Fenerbahçe voleybol kadın takımını da tebrik etmek gerekir. Şampiyon oldu. Orada maçtan sonra yaptığı konuşmalarda işte şanslarının olduğunu söylüyor. Tabii matematiksel olarak Jorge Jesus da söylüyor. Her teknik adam da söyleyebilir. Ama onlar da çok iyi biliyor. Onlar için ligi bittiğini, ligde hatta şunu söyleyeyim, Beşiktaş'ın ikinci lig şansını ben daha yüksek görüyorum. Daha istim üzerine, daha formda, daha e, yani saha içinde ne istediğini bilen bir takım. E, daha kırılgan, her an dağılabilecek, e, kağıt helva gibi de e, bir Fenerbahçe olduğunu düşünüyorum. Fenerbahçe'nin bana göre esas bu sürecinde en büyük hatası e, Ali Bey'in <clears throat> yaptığı, Cüneyt e, esas Galatasaray'la uğraşmaktan kendi Fenerbahçe'nin eksiklerini göremedi. Jorge Jesus'un yaptığı eksikleri masaya yatıramadı. Yani